Dikkat! Bu videoda artist çıkabilir. Merhaba arkadaşlar, ben Cem. M C Tekno Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Minecraft Survival'da sanırım kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bakalım. Ee, nerede kaldım ben unuttum gençler. Hani burada mı kaldık? Bakalım bir. Şimdi baştan da söyleyeyim, kanala yeni gelenler varsa hemen videoyu kapatmasınlar. Bir iki dakika dursunlar ya. Ne kapatıyorsunuz oğlum? iki dakika durun, belki siz de seversiniz. Ayıp etmeyin. Yapmayın, gözünü seveyim ya. Tamam. Şimdi ee, buraya ben kendim oynamışım herhalde. Videoda videoda mı çektim ki? Bakayım. Yok lan, bunun videosu çekmedim ben. Şimdi gençler, kaldığım yerden devam etmiyorum ben. Ben ne yapacağım? Ben şimdi Minecraft'ta kopacağım gençler. Ee, Minecraft'ta macera arayışına gireceğim hacı. Böyle şey yapacağım. Ne yapacağım? Ee, koyun bulursam gene yatak yapacağım da. Ben şimdi e, mağara bilmem ne cartçurt falan filan, hepsinin macerasına gireceğim ben şimdi. Güzel bir macera yapacağız gençler, bakalım. Minecraft'ta neler var, neler yok. Ya şunu söyleyeyim ki ben Minecraft oynamasını hani bilmiyorum. Survival modunu. Doğru düzgün hiçbir şey bilmiyorum ben. Ee, yaratıcı modda ben oynamayı seviyorum zaten. Mo- Minecraft benden yaratıcı moddan ibaret. Yaratıcı modda çekebilirdim de yani ne çekeceğim diye düşündüm, hani ne yapsam ne etsem aklıma bir şey gelmedi. Ben de o yüzden dedim bari bir survival çekelim de millet bir şey görsün. Neyse biz maceraya devam ediyoruz. Hadi gençler, kopuyoruz. Haydi çifte telliye, Ayşe Fatma Hayriye. Aha mağara var lan. Oo mağara var, dur. Ya şimdi mağara bundan mı ibaretti yani? Her şey bundan mı ibaretti? Bu mudur yani? Olayınız bu mudur? Ee, ismi neydi lan? Minecraft'ı yapanların ismi neydi? Ha, Mojang. Mojang, sen bizimle dalga mı geçiysen? Ayıp değil mi bizim şeyimizle? Neyimizle? Ya aman boş ver. Şu koyunu öldürek de bir. Şimdi biz gençler macera arayışına girdik. Hadi bakalım başladık. Yalnız sanki buraya ben gelmiştim gibi ama. Bir yerden tanıdık geldi niyeyse. Yersiz bir şekilde bana bir yerden tanıdık geldi.
Neyse. Ee, şimdi. Oğlum başka çekecek oyun da aklıma gelmiyor var ya. Aklıma gelmiyor oyun. Ne, hangi oyun var ki? Wolf Team var, Zula var. Minecraft var, San Andreas var. beş var da beş. beş için soğutucu gerekiyor. Soğutucu da, daha almadım. Niye almadım hiç bilmiyorum orasını. Üşeniyorum ya. Yalnız bu bununla bu farklı şey mi şimdi? Açık gri yün. He. Neyse ya, bir şey olmaz. Koyun. Koyun bir sen ölür müsün? He. Şimdi bir de fırın ya-, e, fırın yapınca et daha çok doyuruyor demiştiniz de. Ee, ben ne yaptım gene? Fırın yapmayı unuttum. Yani fırını unuttum ben. O yüzden gençler bu bölümde bir halt yapmayacağız. Bu bölümde var ya kopacağız, coşacağız, patlayacağız gençler. Hadi kopuyoruz gençler. Ben macera arayışındayım ya. Ben hayatta kalmak istemiyorum. Ben ölsem de olur. Ben macera istiyorum kardeş. Ben macera istiyorum. Yani hayatta kalma çok da tırt hani. Çok da umurumda. Çok da umurumdaydı. Bana ne ya? Bana ne hayatta kalmaktan? Hayatta kalıp ne yapacağım? Öyle ölürüm, hayatta kalırım. Bana ne abi? Aha geldi manyak. Aha geldi. Kaç baba kaç. Kaç baba kaç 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 kaç. Kaç baba kaç. Kaç baba kaç. Oğlum ne psikopat adamlarsınız ya. Minecraft yani Mojang'ın bunu çıkarmasındaki amaç ne? Başka yapacak bir şey bulamadınız mı? Şurada su var. Burada şey var böyle. Değişik. Adamlar yapmış. Yani benim tahminime göre bu oyunu yapan hani ee, gelmiş burada teker teker bunları yapmakla uğraşmışsa adam ölmüştür zaten şimdiye. Bir tane harita veriyorlardı kafalarına göre. Bunu, bunu da Minecraft'ın küp şeklinde olanına göre hazırlıyorlardır yani. Direkt o şekil ayarlıyorlardır. Abo cadı var cadı. Abo cadı var. Vallahi cadı var. Şimdi bizi zehirleyecek falan, sakata gelmeyelim de. Yalnız ben şunu bir alayım. Şunu bir alayım ben. Şu manyak bu, biliyor musun manyak? Ben şuradan bir gideyim. Burada ne var? Burada bir halt yok. Şurada sanki bir şey yanıyor ama. Hocam küş yalnız. Bu kadar uzun sürede şey olursan işimiz var. Yünü koy ya, ne uğraşıyorsun? Bir dakika hocam. Şunu şöyle koy. Heh.
Aha buyur. Aha buyur, dur. Dur hocam dur. Heh. Nerede bu manyak? Oha, zombinin yanından geçiyor. Ona bir şey olmuyor mu? Ya ben nasıl geçeceğim buradan? Aman boşver. Çok da umurumdaydı. Çok da umurumdaydı. Ben macera istiyorum kardeş. Benim Minecraft'taki olayım bu. Ben macera istiyorum. Kardeş hayırdır? Hocam! İskelet mi? Yalnız ben cadı tarafından şey olmadım. Cadı değil miydi o? Cadı değil miydi oğlum? Ne iş iskeleti lan? İskelet değil o. Ya mantığa bak. Olayın mantığı. Yalnız ben gene aynı yerden mi doğdum? İnşallah aynı yerde doğmamışımdır. Neyse işte ağaçlar var yani, Minecraft işte. Hepimizin bildiği oyun. Şunu neyse kesesim geldi. Şimdi biz ne yapacağız? Biz bir şey yapmayacağız yani, ma- macera. Ben macera istiyorum. Ben hayatta kalmak istemiyorum. Ben macera istiyorum kardeş. Biraz da şu, şu taraflara dalalım bakalım buralarda ne var. Bakalım karşımıza gizemli şeyler çıkacak mı? Bakayım, burada koyun var, güzel. Güzel animasyon. Harika. Güzel. Çok iyi. Ee, sonra efendime söyleyeyim. Efendim kim lan? Saçmaladım ama neyse. Şimdi biz gençler ne yapacağız lan biz? Macera arıyoruz da macera bulursak ne yapacağız? Ya sal gitsin be. Sal gitsin işte, amacımız macera değil mi? Tamam işte. Şunu şöyle koy. Burada kalsın. Belki geri dönüş falan yaparım, derim ki bunu ben koymuşum falan. Aha geliyor manyak. Aha geliyor. Kaç hacı, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hocam bir, bir saniye yalnız. Niye hiç benim önüme bir şey çıkmadı ki? Ne örümcek çıktı, ne bir şey çıktı, ne iskeletor çıktı. Güzel. O da iyi, o da süper. Camtasia'da var ya, zırt pırt mala bağlıyor, gıcık oluyorum ya. Videonun bir yerini donduruyor böyle, gerisi gelmiyor. Camtasia'dan başka da program bulamadım hacı. Yok hacı ya, yok abi. Bulamadım yani. Bulsam tamam diyeceğim. Ado Adobe Premiere diye bir program var da. O da abuk subuk bana göre hani. Bir Camtasia var. Camtasia'da mala bağlıyor. Biz de mal gibi kalıyoruz.
Yalnız ağaçların üstünde gezme. Adam ol. Hocam adam ol. Çüş lan, teker teker gelin. Hocam tek tek. Hocam tek tek. Aha geliyor manyak. Kaç baba kaç. Bunlar bari hadi bunlardan kaçabiliyorsun. İskeletor tam manyak. Abi mağara yok mu mağara? Ben mağara istiyorum. Bana bir mağara verin. Bunu kim koymuş böyle? Şimdi bana mağara lazım. Mağara verirseniz çok mutlu olurum. Çok da sevinirim. Oğlum her yerde ağaç var ya. Ne güzel ortam. Bol oksijenli abi. Adamlar işi biliyor. Bakayım. Hocam yalnız çüş. Ben buna çüş derim, başka da bir şey demem. Benden bu kadar yani. Ben başka bir şey demiyorum. Yalnız inşallah aynı yerlere gitmiyoruzdur. Canım sonradan gitti. E, bu arada gençler, madem video çekiyoruz yani sohbet tadında bir video olsun bari. Siz ne yapıyorsunuz yani? Tatil nasıl geçiyor? Hayattan zevk alıyorsunuz. Tavuk ne lan böyle? Hayattan zevk alıyorsunuz mu? Yoksa dertli insanlardan mısınız? Efkarlı mısınız? Bir söyleyin ya. Nedir ne değildir? Haberimiz olsun. Gelin bir dertleşelim. Dert, dertleşmek istiyorsanız gelin dertleşelim ya. Öyle satmayız yani. Benim videoma bin tane yorum gelsin, ben iş güç yok onları cevaplamakla uğraşırım yani. Ben takipçilerimi satmam. Kardeş. Bana yorum yaparsanız satmam yani, anında cevap. Gördüğüm an cevap. Ee, şimdi. Aha. Gel lan gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan gel. Gel lan gel gel. Gel lan gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Oo, zombi tarafından katledildi. Üf, bu kötü oldu yalnız. Hayır, zombiler gidiyor. Hayır, sabah oldu. Hayır. Hayır, ben zombi istiyorum. Hayır ya. Hayır ya, benim canım zombi çekmiş de. O kadar zaman zombiden gıcık alıyordum. Şimdi canım çekti diye niye zombileri şey yapıyorsun? Lanet olası oyun. Benim duygularımla oynamayın. Benim de duygularım var. Dertliyim, dertliyim. Duygularım var. Gel lan gel. Gel lan. Gel ulan gel. Gel ulan. Gel ulan. Ah. Ah. Teker teker gelin oğlum.
Çüş. Çüş. Dertliyim, dertliyim. Ben çok dertli bir insanım. Dertliyim, dertliyim. Benim canım sıkkın. Dertliyim, dertliyim. Bu ne biçim şarkı oğlum? Başka şarkı bulamadın mı lan sen? Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok ağlıyor. Oo, adam havada yanıyor, çüş. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük. İki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldım. Kardeş sen hayırdır? İki ekmek aldım eve gidiyorum. Ne devamı neydi lan? Devamı devamını unuttum. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldım. Ve gençler, son olarak bu şarkıyla videoyu bitirmek istiyorum ben. Böyle macera arayışlı bir video oldu. Ben zaten hayatta kalmaya falan sevmiyorum. Ben macera seviyorum. Dedim bari böyle bir video çekeyim. Canım böyle istedi, böyle çektim. Ee, bize bir yani bir videonun daha sonuna geldik. Bizi web sitemizden ve Facebook sayfamızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.